Efendim bir hayli konu konuştuk. Burada notlarımız vardı. Hepsini konuştuk. Bir kitap günleri. Kitap günleri de Allah'a emanet zaten. Yapılacak mı, yapılmayacak mı?
Evet, onu hani deriz ya birbirimizden ayrılırken Allah'a emanet ol diye.
<laughs> Aynen.
Yani o programın sonunda o Allah'a emanet sözü orana yakışır yani.
Sözü evet, evet kitap günlerine.
Evet.
Bakalım artık Kasım'da mı?
Yani bizim öğretim görevlisi, öğretmen, belediye başkanı oldu mu kitap işleri biliyorsun önemli değil.
Hı hı.
Onun okumuş olması yeterli.
Artık
Vatandaş için bu işlerin önemi yok.
toplantıda Sivas Valiliğinde paydaş kuruluşlarla bir araya geldiler.
Evet.
Geçtiğimiz aylarda yapılmıştı 4 Eylül öncesi. Yani 4 Eylül'de yapılırdı, yapmadılar. Acaba kapalı yerde mi yapacaklar yine Fidan Yazıcıoğlu'nda mı, onu da bilemiyoruz. Kasım ayı içerisinde öyle bir şey var mı? Yoksa acaba Mayıs ayına, hani okullar böyle tam kapanmadan <laughs> Haziran'ın başı gibi de olabilir. Bakalım kitap günleri bu sene yapılacak mı, yapılmayacak mı? Bunu da programın sonunda böyle bir izah ederek konuyu toparlayıp kapatalım. Efendim var mı ekleyeceğimiz? Bir hayli konular konuştuk.
Evet, teşekkür ediyoruz. Hadi konuşalım diyoruz.
Evet.
Bir saat, 1,5 saat diye giriyoruz. 2 saate sürüyor.
<laughs> 2 saatten aşağı çıkamıyoruz, evet.
İnşallah bu faydalı oluyordur program. Bizim bir nezih bir kitlemiz var, izleyici kitlemiz anladığım kadarıyla.
Oluyor. <laughs> Sakin böyle, sessiz, evet.
Evet, onları zaman zaman kamuoyunda görüştüğümüz zaman geri dönüşümlerini alabiliyorum. Ama bizim bu kitle, izleyici kitlemizin dışında çok büyük bir dünyadan bir haber yaşayan Sivas'ta bir kitle olduğunu da üzülerek görüyorum.
Hı hı hı.
İşte neye layık olursanız öyle yönetiliyorsunuz. Toplumunuz neyse seçtiğinizde o oluyor.
Öyle oluyor.
Bunlar acı gerçekler. Ama biz işte oraya bir damlaya bir damla atabiliyorsak göle, bir veya göle bir kaşık maya çalabiliyorsak, bir yoğurt çalabiliyorsak biz kendimiz onu görebildik.
Hı hı hı.
Ve bu şekilde de konuşmaya ve bildiğimiz gerçekleri ve doğruları anlatmaya çalışıyoruz.
Konuşuyoruz. Evet. Dediğimiz gibi hani
Yani bu işten bir maddi kazancımız yok. Bu işten ilgili herhangi bir beklentimiz yok.
beklenti yok.
Lütfen bazı arkadaşlar kıskançlık ve haset Sivas'ta yoğundur biliyorsun.
Hı.
Bizim gibi şehirlerin temel şeylerinden birisi odur.
Küçük şehirlerde.
Arada bir bana müsaade et, başka arkadaşlar getir, konuk et. Çünkü adam rahatsız oluyor. Gerçekleri duymaktan ve gerçekleri işitmekten rahatsız oluyorlar.
Ama biz hep söylüyoruz. Biz hep söylüyoruz yani Medya Net olarak, Güne Bakan Hakan olarak ben ne diyorum? Burası herkesin hakkı, konuşmak isteyen.
Evet. Evet.
Ya telefon numaram da çoğunda var zaten. Ki insanlar aradığı zaman da hani gelemedikleri anda ben de gidiyorum, röportaj da alayım diyorum ama telefonda bana dert yanıp gittiğimde başka konuşmada olunca diyorsun ki bunu niye kayıt altına alalım o zaman?
Evet. Ha, evet.
Yani çünkü gerçekten o bir anda çıkışlar çok yoğun ama gittiğimizde ya neyse hele geçti.
Evet. Yani ayrılırken ya Hakan'cığım aramızda kalsın.
Aramızda kalsın.
Aramızda kalsın.
Yani biz de diyoruz ki hadi konuşalım, arada kalmasın diyoruz.
Benim anacığım Bana kızıyor gittiğim zaman. Oğlum diyor, niye eline ne geçiyor diyor.
<laughs>
Anne diyorum ya yüreğimi soğu diyorum. Ne olsun diyor.
Vicdanen rahatlamak aslında.
Yüreğimi soğu diyorum. Yani ne yapayım diyorum. Yani ne diyeyim diyorum.
Evet.
Yani ben bunu her yerde konuştuğum şeyler. Yani gerisinde bir şey olmayan her yerde anlattığım fikirlerim, düşüncelerim.
Hı hı.
Ha burada da talep olduğu müddetçe, sen de davet ettiğin müddetçe burada konuşmaya devam edeceğiz.
Eyvallah. Tabii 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 yani ya zaten hep aynı yere geliyoruz da diyoruz ki daha yaşanabilir bir Sivas. Ha belki evet, belki bizim söylediklerimizde eksiklik varsa lütfen siz tamamlayın.
Aynen. Daha yaşanabilir bir Türkiye.
Yani hani ille burada konuşulan her şey doğru demiyoruz. Ama dersiniz ki ya işte mesela atıl durumda olan yatan personel konusunu bir gündeme getirdik. Bir beyefendi medeni bir şekilde yorumunu yapmış. Orada duruyor, ben silmedim de silmem de. O da fikri. Hani gerekirse belediyede ben gelirim veya da siz buyurun anlatın.
Evet.
Hani dersiniz ki ya şu kadar kişi gerçekten verimli. Bu kadar kişi burada işte şu konuda işte çalışmıyor veya da biz bunlardan gerekli şekilde tam faydalanamıyoruz diyebilirsiniz. Ama sonuçta ortada bir gerçek var. Yani her seçim döneminde, her belediye döneminde birçok konu böyle bir aktarılıyor. Hatta bakın yine belediyeden de birçok kişi takip ediyor bizi. Park Bahçe Müdürlüğü'nde işte çalışanların 6 aylık böyle hani bir geçici işçi şeklinde çalışanların olduğunu söyleyen arkadaşlar dolaşıyor. Hani bunlar da diyor ki ya iyi çalışan, temiz çalışan kişilerin kadroya alınmasını istiyorlar mesela temizlik görevlileri. Çünkü hani İşkur üstünden veya da belediyeye 6 aylık böyle geçici işçi modunda alınan arkadaşlar var.
Ya kadro dediğine ya Özbesan'a ya Sidaş'a.
Ha, Özbekistan üzerinden. Yani
Dün geçenlerde bir arkadaş dedi ki ya abi de bilgilerini güncelle dedi.
hı hı.
Ben toplam belediyede 450 çalışan var.
Evet.
İşte 27 mi 37'de kadrolu işçisi var dedim.
Hı hı.
Belediyenin ha.
Evet.
Dedi ki o 27-37 değil abi dedi. Belediyede 7 tane kadrolu işçi var. Topu topu 7 tane.
Hı hı. Evet.
Şimdi belediye dediğimiz kurum aslında Özbesan ve Sidaş.
Hı hı.
Yani 1500-2000 civarında personel buralarda çalışıyor. Bu arkadaşımızı mevsimlik olarak İşkur üzerinden 6 ay alıp 6 çıkartıyorlar. Adamcağız diyor ki ya zaten Özbesan'da da olsam öbüründe de olsam yine işçiyim.
İşçiyim diyor.
Yani kadro belediyedeki kurum kadrosu gibi algılanmasın.
Evet. Doğru. Yani çakılı değil.
Yani şirket bugün 1500'ünüzü de çıkartıyorum de çıkartır tazminatını verir.
Evet, değişecek. Yani bu arkadaşlarımızın birçoğu şunu diyor. Yani işi layıkıyla yapanlar hangi aşamadan nasıl bir deneme veya nasıl bir seçme şeyi oluyor onu bilemiyorum belediye nezdinde. Çünkü gerçekten tanıdığımız, bildiğimiz bu sokakta, parkta, bahçede temizlik görevlisi arkadaşlar işini çok çok güzel yapanlar var. Ha böyle arada kaynayanlar, kaytaranlar olmaz mı? Vardır illaki ama diyoruz ki belediye burada bir seçim yaparken de gerçekten kim nasıl çalışıyorsa bunu Onların amirleri veya da şefleri takip ediyor. Yani sizin döneminizde de herkes başkan gelip de veya yardımcısı gelip de oradakilerle uğraşmıyordu değil mi?
Tabii canım.
Yani bir amir var, sonuçta onun bir kriterlerini açıklıyor. O yüzden bu arkadaşlarımız için de bir yol açılırsa en azından hangisi sağlıklı çalışıyor, hangisi az çalışıyor, buna göre bir seçme olanağını yapın ve sonrasında deyin ki kardeşim 12 ay boyunca siz kışında gel kar kürü, kışında git işte sıcak çermiği temizle misal, bunlar olabilir.
Ha, öyle güzel anlatıyorsun ki ideal olan anlatıyorsun.
Bize yani <laughs> çok başka.
Gerçek olan çok başka kardeşim, çok başka, çok.
Allah Allah. Yani hani burada elbeylilik veya da işte gürünlülük, kangallılık,
İdeal olan anlat. Geçen birisini gördüm. Dedi belediye işe girdim dedi. Nasıl girdin dedim. Abi dedi ben Elbeyliyim ya dedim.
<laughs> kontenjan.
La oğlum dedim Elbeyli. Sen Elbeylisin ne olacak yani dedim.
Allah Allah, evet. <laughs>
Yine bir yerde çalışıyordu. Nasıl oldu dedim. Dedi vallahi bizim derneğe gittim. Bir kağıt verdiler dedi.
Hı hı.
Gittim oraya dedi. Pazartesi başlayacağım abi dedi.
Yaşandı bu yani.
Vallahi ya yaşandı ya.
Allah Allah.
Şimdi ya Hakan Bey sen benim yaşamadığım bir şey anlattığımı gördün mü?
Yok ama hayır biliyorum da en azından burada şey anlamında.
He. Şimdi tamam birisi de çıkacak diyecek ki ispatla bunu.
<laughs> Yani,
Lan kardeşim ispatların o çocuk işinden olur.
evet ya, üzücü. Ya biz de duyuyoruz hani işin gerçeği herkes.
Tamam mı? Ha. Ha. Şimdi şöyle bir durum var. Yani iş buna dönmüş durumda.
Çok üzücü ama ya. Yani
Yani böyle bir ortamda tamam mı? Sen ne liyakatından bahsediyorsun?
neyi düzeltmeye çalışıyoruz o zaman?
Ne liyakatından?
Evet. Ama yine de biz
Yani bu ama bu herkesin istediği bir şey.
çoğunluk bunu istiyor.
Bunu istiyor. Yani adam diyor ki ben iş al. Tamam sen iş alayım ama şu işi yapacaksın. Ben o işi bilmem. O zaman ne yapacaksın? O işe ihtiyacın varsa o işi bilen alacaksın.
Heh, evet.
Öyle bir şey var mı? Yok.
Yok.
Ya gir öğrenirsin.
Ya filanın kızı, filanın oğlu, filanın yeğeni vesaire.
Gir öğrenirsin.
Evet.
Gir öğrenirsin.
Kervan yol.
Öğrenmezsen ne olacak? Bir tane zavallı bulurlar ona yüklerler.
O temizler.
O neyse zor işi o yapar. Öbürleri 2 gün sonra başlarlar.
Hava atar.
Ya abi bir masa başı iş yok mu ya?
Değil mi?
Ya abi biz partinin peşinde bayrak taktık ya.
Tabii onu söylüyorlar, evet öyle.
Ya biz parti için abi ben Muhsinciyim ya sen bilmiyor musun ya?
Bu benim hakkım diyor mesela. Ya diyor ben AK Parti'nin kalesiyim diyor adam mesela.
Veya ben AK Parti'nin gençlik kollarından başladım abi sen bilmiyor mu diyorsun ya.
<laughs> Evet. Tabii çıraklığını falan yaptım bu işi.
Tabii ya.
Ne yazık ki evet.
Sen ne diyorsun abicim ya? <laughs>
Yani programın sonunda yine böyle bir kamuoyunu kapı arkasında konuşulan konular olmuş oldu.
Ha bu refah zamanında da vardı yanlış anlaşılmasın ha.
Yok yok tabii tabii. Ya Özal döneminde de yaşandı bu, Demirel döneminde de.
Abicim bu siyasetin bu şekilde yapıldığı bir ülkede bunlar hep olacak.
Evet. Bu önlenmez zaten.
Çünkü sistem muhtaçlık kültürü yaratmış. Gerçek liyakatlıların bir iş sahibi olabileceği bir ortam yok Türkiye'de.
Yok.
İnşallah olur diyelim efendim. Hayırlısıyla.
Evet, umuttur bir yaşamak demiş şair.
Umut. Biz umut. Değil mi? Biz yine yaşamak umuttur.
Yaşamak bir umuttur demiş daha doğrusu.
Biz umudumuzu kaybetmiyoruz her zaman için. Gün doğmadan neler doğuyor. Yeni bir gün her şeyin daha güzel habercisi olsun diyoruz. Efendim teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İzleyen, takip eden herkese sağ olsunlar.
Selamlar, saygılar sunuyoruz.
Evet. Umut ediyoruz bu bize mesaj atan arkadaşların da hani aralarda böyle konuları gündeme getiriyoruz. Onlarla ilgili de inşallah güzel yaptırımlar olur.